Arkadaşlar, otelden geldim. Uçakla gittiğim için uçakla geldim. Bir de ilk kez şeye bindim, uçağa bindim. Bir de taksiye bindim. Bir de havalimanının orada bir tane otobüs vardı. Böyle oturak yoktu. Demirden tutunuyorduk. Ona bindim. Sonra denizin altında bir tane köprüden geçtim. Vapura bindim. Metroya bindim. Hatta bir tane fotoğrafımı video olarak yapacağım, izleyin.